Arkadaşlar maalesef bu şahsı salmak zorunda kaldık. O polisiye alınmış artık. Yani bir yıl boyunca tutuklanma şeyi yok. Tutuklanamayacak çocuk. Bir yıl boyunca alkollü araba kullansın. Usulsüz çakar taksın. Gene bir şey yapamayacağız. Ama para cezasını çevireceğim ben onu şimdi. Oradan bir yirmi binden fazla yazacağım. Hatta pardon iki yüz binden fazla yazacağım. Aga sen şu an polissin. Diğer suçlu işi yapman lazım. Yolu kapatman lazım şimdi.
Evet, suçluyu aramaya gidiyorum ben.
Aga aramana gerek yok mu ya? Yolu kapatıver.
Kanka ben arayıp geliyorum.
Aga sen kaçarsın şimdi görevinden. Senin telefonun çalması şaka mı?
Annem arıyor. Alo.
Ana.
Sen neredesin? Köpek ne yapıyor? Aldılar mı? Evet, biz de rol yapıyoruz.
Arkadaşım velisi aramış.
Niye ne, ne yapacağız? Tamam. Hadi bay bay.
Aga karakoldan izin al git.
Tamam.
Karakoldan izin al git sen.
Hayır aga.
Ha ne olmuş?
Çağırmıyor ki.
Ha. Bir tek benim annem mi çağırıyor koskoca? Mahalleden.
Aga.
Hı.
Ben şunu arayayım, tamam mı? Rolden.
Arama.
Rolden. Şurada duracağım.
Aga gerek yok, illa yoldan geçecek bu. Varsa bir umut geçmişi. Aa kedican. Beyler yolu kapatın. Aga dur bak. Sonra yarım dur. Sağa çek, sağa çek, sağa çek. Voleybol topu bulamadın mı lan? Dur dur dur.
Çık çık çık.
Dur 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 dur.
He, ne oldu?
Sağa çek, sağa çek, sağa çek, sağa çek.
Ver bakalım. Çektim, ne oldu?
Tamam ruhsatı ver. Ehliyetini ver.
Sat.
Ehliyet. Aga bu çocuk yanında ruhsat ehliyet taşıyor.
Yok ki.
Arkadaşlar ruhsata baktık, arkadaş birazcık inatçı oldu. Kamerayı kapatmak zorunda kaldım da. Arkadaşı salıyoruz bugün.
Ama video mu çekiyor?
Hadi bugünlük salıyoruz seni.
Ben koltuğu değiştirmem.
Aga benim koltuğum değil ki o. Abimin koltuğu.
De ben kullanayım.
Tamam bana.
Vallahi dua senin bisikleti bağlamadım.
Ben bağlayayım onu bisikletini, ver. Versene.
Ben seninkini, aa ben seninkini bağladım. Aga ben buna bisikletini bağladım. Aga gitme. Gitme. Aga ben de gidiyorum senin yüzünden. Hadi. Aga. Lan yetişemiyorum dur. Aga dur.
Ulan yiyeceğim.
Vallahi aga senin bisikleti bağladım ben.
Hadi benim benim bisikletimin yanına kadar götür. Hadi. Aga. Aga kapan attım senin bisikletine. <laughs> Peki sen yarın karakola gelmeyecek mi? Sen yarın karakola gelmeyecek mi?
Geleceğim.
Yarın sabah seninle görüşeceğiz oğlum. Yarın sabah nöbetinde seninle görüşeceğim. Sabah nöbetine bekliyorum ben seni. Ne oldu? Aga olay. He? Bekle kedican ya orada. Ya mal direkt ver aga çözeyim. He. Ya oh. Kedican. Ha karakolumuz. Karakolumuzda bir üye daha var. İsmi Kedican, kendisi şu anda.
Hadi onu ke- karakola götürelim.
Aga kalsın, bir şey olmaz.
Karakol.
Uy aga adam şu anda izne ayrılmış. Yarın sabah nöbetinde seni göreceğim.
Kedi canı.
Aga yarın sabah nöbetinde Kedican'ın oradan geçeriz. Buradan geçeriz ya. Aga karakol neresi? Biz karakolu bilemedik. Neyse bugünlük polis günü bu kadar. Hadi bay bay.